Bugün sizinle birlikte ben bakalım ne oynayacağız. Evet, bunu oynayacağız.
Yenmeye geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın. Lütfen.
Hazırlığımız,
Rica ediyorum.
formumuz da
Bakın sizin için video çekiyorum. Sizin için video çekiyorum bakın. Sizin için video çekiyorum.
yenmeye geliyoruz. Üstelik
Sizin için video çekiyorum, evet.
200 TL indirimle.
Eğer internette çekerse tabii.
Akşam maçı seyrediyoruz değil mi? Hani yıllardır beklediğin o fırsat ayağına gelir ya.
Evet arkadaşlar, İspanya ve Hırvatistan maçı bitti.
Kaçırmak istemezsin Mine. Hadi şampiyon.
3-0 İspanya kazandı. Hırvatistan hiçbir şey yapamadı. O yüzden.
Heyecanla beklediği o an UEFA Euro 2024'te Türkiye Futbol Milli Takımları ve UEFA Euro 2024 resmi sponsoru Trendyol A millilerimize ve başarılar diler.
Evet. Arkadaşlar.
Hazır mıyız Türkiye?
Evet arkadaşlar, YouTube Live oynuyoruz. Kapat diyelim. Bir sandık açalım. Bu ne lan? YouTube Live. Evet arkadaşlar. Lan 500 abonemiz mi var? Çok gibi. Hemen şunu. Evet arkadaşlar, Mother 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, durun. Ulan ya neyse. Evet arkadaşlar, sizinle başka bir şey oynayalım.
Futbol heyecanı Teknosa'da güzel. LG 55 inç 139 ekran
Evet arkadaşlar, şöyle geziyorum.
29.999 lira.
Şöyle.
LG 50 inç 127 ekran 4K Ultra TV 22.999 lira.
Evet arkadaşlar, bunu oynayalım. Lan bu değil, bu değil. Bu değil.
Uludağ limonatasına yaza gelenler.
Evet arkadaşlar. Bu.
Limonata ev yapımı tadında.
İnternet çekmesi lazım tabii.
Extra shot, extra blast.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars mı Roblox mu çekeyim? Günün sorusu bu. Ve Brawl Stars diyenler abone olsun. Roblox diyenler de like atsın ve like atsın ve yorum atsın. Şurada Spike, şurada Sally, şurada Nita, şurada Barley, şurada Boxer robot, şurada da mini mini robotlar. Niye şey olmuyor? Ya. Evet arkadaşlar, yine şeyim yok. Evet. Kimi kırmızı oynayacağız?
Her yönüyle sıra dışı Ford Tourneo.
Ford Tourneo Courier. Şurada. Euro 2024 Germany var.
Avrupa Futbol Şampiyonası heyecanı
Evet, yarın 22'de Sırbistan İngiltere var. Evet, hazır mısınız?
Dušan Tadić'in kaptanlığını yaptığı Sırbistan kadrosunda pek çok yıldız bulunduran İngiltere karşısında. Sırbistan İngiltere maçı yarın saat 22'de TRT 1'de.
Evet arkadaşlar.
Sevgili seyirciler, şampiyonasında B grubunda ilk maçın Hırvatistan'ı 2-0 mağlup etti. İlk yarıda goller Morata ve Carvalho'dan geldi ve İspanyollar
Play diyoruz. Ulan ben burada aşağı atlayamıyorum ki oğlan çok şey ya. Uuu, gidiyorum. Bak. Selamlar. 10 dakika beklemiş. Yok.
International Booking.com UEFA Euro 2024'ü sundu.
Oo. Oh, düzeldim ki, düzeldim ki, düzeldim ki. Düzeldim, düzeldim. Düzeldim, evet.
Evet arkadaşlar, diyeceğim ki ulan oh, hiçbir kemiğim kırılmadı.
Avrupa Şampiyonası'nda ilklerin gecesi sevgili seyirciler, İspanya galibiyet aldı.
Oh.
Forma giyen en genç futbolcu olunca 16 yaşında henüz Lamine Yamal.
Sonunda 4 kemiğim kırılmış.
Carvajal iki Avrupa Şampiyonası'nda geçirdiği sakatlıktan dolayı oynayamamıştı.
Evet arkadaşlar, atlıyoruz ve bismillah diyoruz.
İlk kez Avrupa Şampiyonası'nda boy gösteriyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tarık Üstün, Engin Kale ve Mustafa Sapmaz'la konuşuyoruz. Aslında maç başı böyle 20, 10, biraz geçiyor maç. 15 dakika oldu, 16 dakika oldu. Herhalde sıkıcı mı gidecek acaba derken ilk açık İspanya gol, ikinci açık ikinci gol oldu değil mi Tarık abi?
Öyle oldu tabii ki. Yalnız şu var. Hani bu maç şöyle istiyorum teknik anlamda.
Evet arkadaşlar, atlıyoruz.
İki farklı formasyonda oynayan takım olsa belki bir
Uh.
falan. Şimdi aynı formasyonda özellikle orta sahada 6 tane oyuncudan bahsediyoruz.
Hayır. La olmadı.
Bir tanesi Hırvatların zaten ezbere saydığımız orta sahaları Brozovic, Kovacevic ve Modric'le beraber. Diğer tarafta da Rodri, Pedri ve Fabian Ruiz. Acaba hangi taraf galip gelecek? İşte orada ekstrayı bir tane oyuncu yaptı bugün itibariyle. Fabian Ruiz ekstrayı yapınca bu tip maçlarda zaten ne beklersin ki Dünya Kupalarında, Avrupa
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın.